Evet, bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Sessiz Ol ya da Öl ikinci bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sessiz Ol ya da Öl bölümünün oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. <laughs> Konuşamadım abi. Ve ikinci bölümde farklı oyun modlarıyla oynamaya çalışacağız. Dostum ne yapacaksın? Burada gördüğünüz üzere bir kapı vardı Panda ve bu kapıyı belli bir level'dan sonra alabiliyorduk arkadaşlar. Ve bu kapıya girdiğimizde server eventleri vardı. İlk bölümden sonra server eventlerini aktif edeceğim ve server eventleriyle oynamaya çalışacağız. Killer kazandı galiba. Oba, Killer kazanmış. Dostum bunlar var ya sallama ya. Başlıyoruz. Süpermarket mi, school mu? School, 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 school. Arkadaşlar bu oyunda ses çıkartmamak gerekiyor. Eğer ses çıkarırsanız ölüyorsunuz. Bildiğin körebe oyunu gibi. Sessiz ol ya da öyle oynuyoruz ve başlıyor. Sınıftayız, hadi bakalım. You are Survivor, Survivor, Survivor. Dostum ben de Survivor'ım. Oo, killer geldi, killer geldi orada. Şimdi bekle abi, burada kaçılacak yer havalandırma. Gene havalandırmaya girelim. Merhaba, merhaba. Şimdi ses çıkartacağız gene arkadaşlar. Başlıyoruz. 0. Ne yaptın? Ne yaptı Panda? <laughs> Dostum sen ne yapıyorsun? <laughs> Ben gülücük attım gene. Klasik gülücük attık gene arkadaşlar. Kız nerede bu arada? Orada. Killer orada, killer orada, killer. Oho, killer bu tarafa doğru geliyor. Yan sınıfa geçtim ben. Yan sınıfa geçtim ben. O herkesi düşürmüş. Dostum ben onları kaldırmaya gidiyorum. Tamam, ben bir ses daha atıyorum bu arada. Abi bu nasıl bir gülüş ya? Bana değişik bir gülüş geldi. Onların başında bekliyor. Onların başında bekliyor. Dostum vallahi kız sallama ya. Aa geliyor. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa çocuğa da burada Panda ve ben kaldık. Panda ve ben kaldık. Panda ve ben kaldık. Arkamızda. Bana arkamızda. Bana arkamızda. Bana arkamızda. Dostum sakın ses çıkartma. Dostum ya. Ses çıkardım. Ses çıkardım. Ses çıkardım. Geliyor mu? Geliyor. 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 Burada olduğumu gördü bir kere zaten. Aa! Bir dakika var, çocuğu kaldırmaya gidiyorum. Aa, uyarı verdi. Bazen belli zamanlarda nerede olduğumuzu gösteriyor arkadaşlar. Bekle bekle. Ne yapıyorsun abi? Şarkı çalıyor. Let's go mesko diyor. Merhaba merhaba. Allah arkamızda. Arkadaşlar arkamda. Arkadaşlar ah, vurdu bana. Dostum ya sen ölüsün. Ya dedik öldük arkadaşlar. Yerde sürünüyor. Panda yardım edin. Orada zıplıyorlar ya. Dostum oraya nasıl gireyim? Abla beni bırak. Çocuk kız kurtar beni kız. Kız kurtar beni. Kurtar beni. Kaldır beni. Lütfen kaldır beni. Lütfen kaldır beni. Oo kaldırdı. Kaldırdı. Kuşi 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 diye ses çıkarttım gene. <laughs> Aa, arkamızda. Arkamızda. Arkamızda arkadaşlar, arkamızda. Arkadaşlar geliyor, arkadan geliyor. Harbi diyorum geliyor. Bekleyin, 3 kişi kaldık sanırım. Sadece 3 kişi kaldık. Aha buraya doğru mu giriyor? Aa yerimizi belli etti. Herkesi kaldırıyorlar bu arada. Kız kazanamadı. Dostum herkes iyi oynadı. Herkes iyi oynadı.
<laughs> Kazandık ve ilk bölümü win. Oh be arkadaşlar, bu nasıl bir bölümdü? <laughs> Ya harbiden çok çılgın bir bölümdü. Bu arada bekle, şimdi server event bölümüne gidip arkadaşlar eventlerden bir tanesini aktif edelim. İlk eventlerden bir tanesi random item arkadaşlar. Bir tanesi time bomb. Time bomb aktif ettiğinizde süreli bir bomba geliyor ve bomba bir kişinin üstünde duruyor. Kime geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Arka arkaya bütün hepsini aktif edeceğiz. Yeni bölüm başlıyor mu? Başladı. You are... Abi ya ben killer oldum. Dostum type bomb başladı be. Bomba galiba birine gitti. Arkadaşlar killer olduk ya. Şansa bakar mısın abi? Killer olmak istemiyordum ama neyse, sıkıntı yok. Başlıyoruz. Bomba kimde? Bomba kimde? Bomba birinde patladı gibi arkadaşlar. Baba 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 baba. <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Buradan yukarı çıktığına eminim. Buradan yukarı çıktığına eminim. Arkadaşlar kızı kaybettim. Abi ağacın üstünden o ses çıkarttın he. Bekle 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 bekle. Böyle artistik sesler çıkarttınız he. Geliyorum abi bekle. Dostum daha birini bile yakalayamadın. Ah bu bir. Birini daha yakalayamadın. Kız nasıl o ağacın üstüne çıkmış? Nasıl o ağacın üstüne çıkmış abi? Oha. Hoppa. Bu da iki. Var mı bunu kurtarmak? Gelin. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel. Bu da üç. Burada biri daha vardı. Burada biri daha vardı. Burada biri daha var. Burada biri daha var. Gel buraya Bacon. Bacon gel buraya. Kaldırıyor mu çocuğu? Kaldırıyor. Oo! İkisini birden vurdun mu? İkisini birden vurdun mu? Vuramıyorum şu an. Arkadaşlar birbirlerini kurtarıyorlar. Bu haksızlık. Dostum bizi bulamadın. İki ya birbirlerinizi kurtarıyorsunuz. Panda o gülüşünle sen bittin panda. Dostum gitme. O gülüşünle bittin sen panda. O gülüşünle yapmayacaktın panda. Kaldırdılar mı kızı? Aha, aha gitti. Tamam burada biri var mı? Burada biri var mı? Burada biri yok. Arkadaşlar haritayı hızlı bir şekilde dolanmam lazım. 48 saniye kaldı. Arkadaşlar eminim şu ağacın üstünde biri var. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Gel. Burada ağacın üstünde kimse yokmuş. Ben geldiğim zaman atlıyorlar galiba. Aha kızı kaldırıyorlar ya, %100 eminim. Kaldırdılar bak, kaldırdılar arkadaşlar. Bacon tuvalet sesi çıkartmıştı. <laughs> Gel buraya gel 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 gel. Gel gitti. Aha aha nerede olduğunu gördüm. Aa, gel buraya, panda gitti, panda gitti. Burada biri daha var. Burada biri daha var. Burada biri daha var arkadaşlar. Pandayı kurtarmaya geldi. %100 eminim. Dostum ölmeme izin verme. Ölmene izin vereceğim ama bir kişi kalıyor arkadaşlar. Bir kişi kalıyor. O da burada bir yerde. Ağacın üstüne mi çıktı? Nereye çıktı acaba? Hadi buraya gel. Gel buraya gel. Ağacın üstünde olduğuna eminim. Burada mısın yoksa? 2 1 0 panda öldü. Panda öldü. Bir tek bir kişi kaldı. O da burada. O da burada. O da burada. Burada olduğuna eminim. Burada olduğuna eminim. Hadi. Ya kaçırdım arkadaşlar. Her zaman bir son bir kişiyi kaybediyorum arkadaşlar ya. Abi Ready'de ödülüm vardı. Özel gücüm vardı. Kullanmayı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlı başlıyor. Server event'e basıyorum.
Random item diyorum. Every Survivor'a special ödül geliyor. Şey geliyor. Item geliyor. Bastım. Tamam arkadaşlar, bakalım olacak mı? Bunlar ya harita oyalıyorlar. Şey yaptılar. Ya gene aynı harita. Dostum aynısını seçiyor bunlar. You are Survivor diyor. Every item dedik. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Ve ooo, Killer'ın baltaya bakın. Hacker baltalı. Dostum o zaman patates. O zaman patates olduk biz. Video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar random itemde bana bir şey geldi. Navigasyon cihazı gibi bir şey geldi. Oo be, kız çok iyi. Kız çok iyi. Çocuğu kurtarsak mı acaba? Benim elimde cihaz var. Herkesin elinde bir şey var galiba. Kaldırıyor panda kaldırıyor. Aa, bazılarında duvar örme şeyi var arkadaşlar. Duvar ördüğünüzde de hayatta kalabiliyorsunuz. Ben ses çıkarıyorum. <laughs> Çiftlik ses attım. <laughs> Kız herkese dalıyor be. Dostum yardım etsene. Ben hiç aşağı inmeyeceğim. Kazanmak istiyorum. Aha buraya geliyor. Bastım. Oo bastım, bunların yanına ışınladı. Aha kaç. <laughs> Kaç. Kaç. Bir kere daha basabilir miyiz? Bir kere daha basabilir miyiz arkadaşlar? Arkadaşlar arkamda. Arkadaşlar arkamda. Birilerini kurtarmak için gittim ama yapamam. Ses çıkartayım arkadaşlar. <laughs> Gülme sesi çıkar ya. Oha hacker baltalı geliyor. Aa 30 saniye var bu cihazı kullanmak için, tekrardan beklemem lazım. Oha oha oha, ölme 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 ölme. 30 saniye sonra cihazı tekrardan kullanabileceğiz arkadaşlar. Dostum vallahi kazanacağız gibi. He kazanacağız kazanacağız kazanacağız. 15 saniye var, cihazı kullanamam. Duvar örme şeyi var pandada. Aha yerlerimiz belli oldu. Tamam o kızı yakaladı. 9 saniye kaldı. 8 panda. Burayı çektim panda. Burayı çektim. Burayı çektim. Abla seni kaldırayım bekle. Abla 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 abla. Kaldırdım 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 seni kaldırdım. Kaçın abi kaçın. Arkadaşlar press to teleport diyor. Basarsam bir yere ışınlarım. Oho. Anne geldi. Anne geldi. Geldi. Ses çıkarıyorum. Bastım. Uuu, çok iyi be. Cihaz da çok iyi kaçılıyor. Pandaları kovalıyor, pandaları kovalıyor, pandaları kovalıyor. 20 saniye kaldı, dayanın. Aa pandanın peşinde. Dostum. Pandanın peşinde. Aa orada bir tane kız var, onu gördü. O kız yakalandı. Aa kız öldü. Sadece panda ve ben kaldık. 10 saniyemiz var arkadaşlar. <laughs> Ya hayır. Hayır. 6 saniye var. 6 saniye var. Bana yardım et. Bana yardım et bana. Bana yardım et bana. Dostum sen ne yapıyorsun? Kazandım arkadaşlar. Of arkadaşlar son anda kazandım. Hemen server event'ine gidiyoruz ve yeni event'imizi seçiyoruz. Bu sefer daha değişik bir şey yapalım. Bekle. Arkadaşlar Gun Madness. Oo, herkesin elinde tabanca olacak. Killer'a dalabileceğiz. Bakalım doğru mu arkadaşlar? Killer'ı öldürebileceğiz. Killer'ı öldüreceğiz galiba. Punch Players var. Bu arada Random Shop bölümünden de bir şeyler alabiliriz. Oho değişik bir haritadayız. Abi burada onca bilgisayar falan var. Ya bu bölümde killer oldum ben. Bana sıkacaklar. Dostum kendi kendini mahvettin. Arkadaşlar bu bölümde gittik killer olduk. Bize sıkacaklar arkadaşlar. Dayanacağız, savunacağız arkadaşlar. Savaş başlıyor. Savaşacağız. Bana dalacaklar ona. Savaş başlasın. Sıkabilirler.
Vuramam. Aa, aa, gerçekten sıkıyorlar. Gerçekten sıkıyorlar. Kim bana ateş ediyorsunuz ha? Aa,
Dostum silah için teşekkürler.
Gel buraya gel. Oo, tarıyorlar beni bildiğin. Bildiğin beni tarıyorlar <laughs> arkadaşlar. Abi bunları kurtaran olur. Bunları kurtaran olur arkadaşlar. Bunların ölmesini bekleyelim. Önce bunların ölmesini bekleyelim. Aa, canım çok azaldı. Aha, aha dedim ben bunları kurtaran olur diye. Gel buraya gel. Aha böyle kafanda kırarlar işte. Kafanda kırarlar işte. Gel bana gel. Aha hepsini düşürdüm galiba. Oo, hepinizi yakaladım mı ben? Kim sıkıyor bana? Bak. Bak bana sıkıyor, bak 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 bak. Herkes ölecek, herkes ölecek, herkes ölecek. 6 saniye kaldı. Arkadaşlar buna beni tarıyorlar şu anda. 0. Aa, bacon'lı. <laughs> Oo, killer kazandı.
Dostum bundan bir daha yapsana.
Dur bir dakika, bir daha yapalım server event. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen yapmam lazım. Bekle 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 bekle. 99. Yaptım. Bu sefer ben sıkacağım killer'a.
Dostum bu çok iyiydi.
Bu arada shop'tan da arkadaşlar buradan da dış tasarımlar alınabiliyor. 150. Çığlık atma falan var arkadaşlar. Dans varmış arkadaşlar. Helikopter helikopter var. Helikopter helikopteri niye vermedi? Bekle. Helikopter helikopteri alayım. Killer nerede? Abi değişik bölümdeyiz bu arada. Helikopter helikopter dans mı yapıyor? Ne yapıyor? Fart varmış. Tamam aldım, bakayım ne yapacak. Aa! Aa! <laughs> E'ye bas. Ah! <laughs> Kaçın abi kaç. Abi kaçın. Abi arkamızda. Abi arkamızda. Arkadaşlar bu ev çok iyiymiş.
Dostum benim dansı gördün mü?
Bunları buradan alıyormuşuz. Arkadaşlar 99 Robux'ta glitch var. Glitch alalım. Glitch şey yapacağız. Glitch emote atacağız arkadaşlar. Bakalım glitch emote nasıl oluyor. Coming soon diyor. Sonra explode da varmış arkadaşlar. Basıyorum. Hazır mıyız? Abi bu ne? Abi bu ne? Çok iyiydi. Glitch bayağı iyiydi. Oha geliyorlar. 10 saniyede kullanabiliyoruz. Weapon var, weapon var. Tarayın, ben silahı unuttum arkadaşlar. Aha killer'ı öldürüyoruz. Aha killer ölüyor. Geliyor geliyor geliyor. Oo vallahi geliyor, vallahi geliyor, kaçın. Kaçın canınızı kurtarın. Oo kaç kaç kız kaç kız. Kız kız arkamızdan geliyor. Arkamızdan kaç kaç kaç, killer geliyor, killer geliyor, killer geliyor. Allah vallahi peşimde. Peşimde arkadaşlar, peşimde geliyor. Geliyor, kaçın.
Dostum şunu öldüremedik.
Sıkın. <laughs> Sıkın abi. Abi geliyor. Ne yapıyorsun abi? Kız dans ederek kaçıyor. Abi ateş edin. Çocuk ölmüyor, çocuk ölmüyor, çocuk ölmüyor. Arkadaşlar ben yönümü değiştirdim. Bekle, bekle, bekle. Woohoo! <laughs> Çok iyi. Glitch yaptım. Aa panda yakaladı.
Dostum yardım.
Abi killer öldürmek çok zormuş. Arkadaşlar bir tur daha kaçıyor. Aha peşimde. Harbiden peşimden geliyor arkadaşlar. Aha arkadan baltayı sallaya sallaya geliyor. Baltayı sallaya sallaya geliyor arkadaşlar. Baltayı sallaya sallaya geliyor. 18 saniye kaldı. Kaldırabilirsem kaldıracağım. Aa kaldıramam panda seni. Arkamdan geldi. Panda gitti. Orada arkadaşlar.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. 5 saniye kaldı. Uuu, abi gri şey çok iyiymiş ya. Arkadaşlar şimdi bunu kapatıyorum. Fart ve helikopter vardı. Weapons'lara geliyoruz arkadaşlar. Bir tane açalım mı? Rare Crate, Golden Crate diyor arkadaşlar. Bir tane Golden Crate alıyorum. Oha, glitch balta geldi. Glitch balta geldi. Dur dur dur. Takalım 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 takalım. Glitch baltayı taktım mı? Select diyor. Abi select diyemiyorum. Glitch baltayı takamadım ben. Galiba taktık sayılır arkadaşlar. Emotlarımızda arkadaşlar glitch'imiz var. Çığlık atmamız var arkadaşlar. Helikopterimiz var. Glitch seçelim yine. Glitch atalım. 1, 2, 3. Of. <laughs> Çok iyi.
Dostum sen ne yapıyorsun öyle?
Aşırı değişik bir şey yapıyor gerçekten. Başka ne vardı bu arada? Bekle bakayım. Dans var, helikopter var. Fart vermiş arkadaşlar 2.5K'ya. Bir de 10K'ya Just Bomb denen bir şey var. 10K'ya Just Bomb. Aa, arkadan geldi. Ya ağacın üstüne çıkma çıkma çıkma. Çıkma, Just Bomb yapalım. Abi bunun için kaç para lazım? Oha arkadaşlar bunu alamıyoruz. 10K paraymış. O çok pahalıymış. Woo! <laughs> Herkes bana bakıyor şu an. <laughs> Ben çılgın hareketler yapıyorum. Geldi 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 geldi. Arkamıza kızı yakaladı. Abi ne yapıyorsunuz? Değişik değişik şeyler yapıyor. Herkes değişik değişik şeyler yapıyor. Çok çılgın şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Çantadan ne yapalım? Çığlık varmış. Çığlığı seçtim. Ya bu ne ya? <laughs> Çığlığı seçtim arkadaşlar. Gülüş vermiş. Helikopteri seçelim. Helikopter. Çocuk orada bekliyor.
Dostum gelmiyor.
Gelsene abi. Gelsene gelsene. Bir killer varmış. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Hediyeler varmış. Of. Kutularını topladık. Aa, killer öldü galiba. O zaman ben şimdi bölümde harita seçeyim. Ya da dur, harita seçmeden server event yapalım. Yani server event çok iyi oluyor. Bekle. Server event. Random items. Gene herkese bir tane item verelim. Süpermarket ya abi, aynı yerleri seçmeyin ya. Markete falan gelin ya. Abi. Nereye geldik gene arkadaşlar? Herkese bir item verdik gene. Okuldayız. Sürekli school'u seçiyoruz. Başka bir harita seçelim. Market falan. <laughs> Killer burada. Killer burada. Killer burada. Kaçın. Killer burada kaçın.
Dostum bunlar hep aynısı seçiyor.
Harbi diyorum hep aynı haritalar. Tuvalette bekliyorum. Ana benim evde bir şey var. Spare me please. Iıı, arkamdan geliyor. <laughs> Geliyor. Aa, aa, aa. Helikopter, helikopter. Aa, bunlar buraya duvar örmüşler arkadaşlar. Yere bir muz atmış abi. Herkes bir abi geliyor. Abi ne yapıyorsunuz?
Dostum ben nereden bileyim buradan geldiğini.
Abi siz ne yaptınız abi? Abi ben burada kaldım abi. Elimde tabelayla kaldım. Bu tabelada ne yazıyor bu arada arkadaşlar?
Lütfen beni kurtar. <laughs> Vurdu abi ya. Abi vurdu bana. Vurdu bana, vurdu bana arkadaşlar. Ah, bana vurdular arkadaşlar. Lütfen beni kurtar. Lütfen beni kurtar. Lütfen beni kurtar. Lütfen beni kurtar. Lütfen beni kurtarın abi. Oho, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Helikopter, helikopter. <laughs>
Dostum bu nasıl bir oyun?
Oyun gerçekten çok çılgın da ben geçemiyorum. Yere muza basıyoruz bir de. Muza bastığımız için düşüyoruz arkadaşlar. Allah geliyor, muza bastığımızı duydu. <laughs> Panda yakaladı, panda yakaladı. Panda yakaladı. Bekle seni kaldırayım. Oh, Allah. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter. Herkes burada. Helikopter, helikopter. Ah, pandanın dansa bak, pandanın dansa bak, pandanın dansa bak. Helikopter. Az kalsın yakalanıyordum. Helikopter, helikopter. Kızı mahvettik arkadaşlar.
Dostum ne yapacaksın şimdi?
Geliyor, geliyor. Gel, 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 gel. Gel muza bas, gel muza bas, gel muza bas, gel muza bas. O tarafa doğru gitti, o tarafa doğru gitti. Helikopter, helikopter. Bar, bar helikopter. Bar, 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 bar. Yes. Başardık, başardık, başardık. İşte bu be. Prolar, prolar, prolar. Arkadaşlar kazanmayı başardık.
Dostum helalsin.
Şimdi farklı bir oyun modu yapacağım yine. Bekleyin hemen. Server event. Oo, rastgele eşya değil. Zaman bombası, zaman bombası. Zaman bombası. Bomb tek, bomb tek, bomb tek, bomb tek, bomb tek. Abi çok hızlı. Çok hızlı seçmemiz gerekiyor bomb tek arkadaşlar. Bakayım bomba kimde arkadaşlar? Hayatta kalalım ben. Bomba var mı birinde? Ben bu bomba... O hemen nasıl başladı? Yani, çıkamadım. Hemen nasıl başladı? Abi bomba seçtik ama diğer roundda olacak büyük ihtimalle. Panda bu arada kurtarıyor. Bu niye oynamıyor panda? Aa, bomba kızda, <laughs> bomba kızda. Bomba kızda, bomba kızda. Birine verdim bombayı. Bombayı birine verdi. Helikopter, helikopter. Aa, aa, kaç. <laughs> Hayır. Hayır, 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 çok iyi oynadı. Panda orada, panda orada, panda orada. Bomba kimde patladı abi?
Dostum görmedim.
Kurtarın beni abi. Kurtarın beni. Panda, panda kurtar bizi. Panda kurtar bizi panda. 5 saniye kaldı. Beni kurtar panda. Panda beni kurtar panda. Dışarıdayım panda. Aa geldi. Panda yakaladı. Tamam, herkesi yakaladı bu kız arkadaşlar. Nasıl oynuyorsun abla? Katil oldu. Buradan içeri girdiğinizde arkadaşlar böyle bir şey varmış. Ne kadarmış bu? Daha fazla vakit. 40 dakika oyun oynadıktan sonra bunu veririm diyor. Sen ne yaptın abi? 40 dakika bu oyunu oynayak yani. Yok artık yani. Yok artık. Oyuncuları zıplama mı? Push players mi? Tamam. <laughs> Bir de buna bakalım arkadaşlar. Nasıl bir şeymiş bu acaba?
He, F'den punchlayacağız. Tamam, oyuncuları fırlatacağız bu bölüm arkadaşlar. Bu bölümde oyuncuları fırlatarak oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Dostum ne aldın?
Değişik bir şey aldım. Bu arada bomba efsaneydi gerçekten. Arkadaşlar bu kadar var. Daha fazla etkinlik yok. Daha fazla etkinlik yaparlar mı bilmiyorum. Şimdi istediğim haritayı seçeceğim ve push özelliğini kullanarak oynayacağız. Hadi bakalım, push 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 push. Restoran, ev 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 ev, köşk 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 köşk. Köşk mü ev mi? Nerede oynuyorduk biz abi? Hangisi? Biz az önce evde oynamadık mı ya? House'da. Biz az önce bu evde oynamadık mı? Abi biz az önce bu evde oynamıştık. Peki oyuncular nasıl pushluyoruz? I'm Survivor'ım. Bakalım arkadaşlar pushlama olayı nasıl oluyormuş. Helikopter, helikopter. Bak bak bak, buzdolabının üstüne çıkmış. 5 saniyemiz var. Killer orada. Killer'ın tam başında bekliyor. Aa. Merhaba. <laughs> Vurabiliyorum. Vurabiliyorum F'den. Arkadaşlar F'den ittirebiliyorum. Oyuncuları ittirme özelliğim geldi. Oo, kaçın. Kaç bana, kaç bana. Kaç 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 kaç. Aha, ittiremedim ben de, bekle. 2 1 0.
Dostum sen ne yapıyorsun?
Geliyor geliyor geliyor. <laughs> Geliyor kaçın. Geliyor kaçın geliyor. Aa, herkes düşmüş. Bekle. Abicim çekilin oradan. Orada zaten. Helikopter helikopter. Helikopter helikopter. Oo da geldi. Aa da geldi. Burada saklan, burada saklan, burada saklan. Ya gördü, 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 <laughs> gördü. Öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Gerçekten oynaması çok keyifli. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.